Çok fena yağıyor ya. Dur. Bakın sel oluşmuş. Minik bir sel. Oh, oh.
Nasıl yağıyor oğlum, gördün mü?
Anne az önce o rüzgar neydi değil mi be? Anne.
Evet anne.
Resmen Ankara'da kıyamet kopuyor şu an. Anne bak rüzgar hafif hafif esiyor. Bir Gökmen babamı ya Göknur'u falan ararsan anne nasıl gelecek ya, değil mi? Kıyamet kopuyor, kıyamet. Kıyamet kopmuyor da yani yağmur fazla yağıyor demek istedim. Araca bak.
Of of of.
Allah korusun anne. Ağaçlara bak, ağaçlara. Oh, gök gürültüsü. İnşallah yağmur devam eder de rahatça izleriz. Bak. Anne, bir Gökmen babamı falan arasana.
Ötleri ne yapmışlar hele bakalım.
A, Gökmen babamı arasana bir.
Niye?
Nasıl gerçekler anne? Şey, düşün yani.